Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Nice'teyiz ve yeni elektrikli Peugeot üç bin sekizin lansmanı için geldik. Çok merak ediyorsunuz biliyorum. Türkiye'ye ne zaman geliyor? Türkiye'ye yaz aylarında gelecek Peugeot üç bin sekiz. Hem mild hibrit hem de tamamen elektrikli, yanımda gördüğünüz bu versiyonuyla. Bu arada bu obsesyon Blue dedikleri mavisine de bayıldım. Çok güzel bir lansman rengi var ve tam altı farklı renk seçeneğiyle de bizlerle buluşacak. Evet, Türkiye'ye dediğim gibi iki motor seçeneğiyle gelecek ve dizel versiyonu artık olmayacak. Zaten markanın iki bin otuz yılına kadar e, tüm modellerinde artık elektrikli olmasıyla ilgili taahhütü de bu adımlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Bir de daha uzun menzil sunan, bu gördüğünüz beş yüz yirmi beş kilometre menzilli, yedi yüz kilometre menzili olan daha e, güçlü bir elektrik motoru olan bir versiyon da var. Bakalım o Türkiye'ye gelecek mi gelmeyecek mi onu bilmiyoruz. Evet, şöyle aracımıza biraz daha yakından bakacak olursak bir kere yepyeni Stellantis grubunda ilk defa Peugeot elektrikli üç bin sekiz ile karşımıza çıkan S T L A Medium platformu üzerine üretildi üç bin sekiz ve tasarımı da yenilendi. Gördüğünüz gibi ön ızgara detayları, farları ve gündüz farları, led farları hem tasarım olarak hem de işlevsellik olarak oldukça etkili. Dün gece sürüşü de gerçekleştirdik ve karanlıkta inanılmaz yolu aydınlatıyor. Ben Peugeot'un tasarımlarını zaten çok beğeniyorum. Kadınların da çok hoşuna gidiyor. E, çünkü çok böyle süslü bir araç bence. Aynı zamanda da sportif. Zaten sportif demişken kaput üzerindeki o çizgiler de o güçlü aslan ruhunu da çok zarif ve şık bir şekilde yansıtıyor. E, bir de hani elektrikli aracı Peugeot'un modellerinde çok anlamıyorsunuz. Bu ön ızgarayı o kadar güzel yapıyorlar ki tam böyle kapatmıyorlar. Dolayısıyla içten yanmalı da olabilir, elektrikli de olabilir. Üzerinde de E yazmadığı için böyle bir sürprizli bir görüntüsü var. Şöyle yan taraftan da bakacak olursak ben jantlarını çok beğendim. Tasarımsal olarak gerçekten çok şık duruyor. Burada yine özel elektrikli aracı özel üretilmiş lastiğiyle birlikte tam yirmi inç büyüklüğünde jantlara sahip. Hemen yan kısma geçtiğimizde aracın bu kısmı arkadaşlar çok tartışmalı. Çünkü fastback bir tarza sahip ve aşağıya doğru eğimli, kupe bir formu da var. Hani e, soruyorsunuz Ayça arka kısmı nasıl, basık mı oldu? İçeride size göstereceğim. Sürprizle karşılaşacaksınız bence.
E, bu sportif duruşa rağmen içeride güzel bir hacim bizi bekleyecek. Şöyle aracımız yüzde yüz elektrikli olduğu için sizlere şarj alanını da göstermek istiyorum. Tabii bu şarjın da bir özelliği var. yüzde yirmiden seksene sadece otuz dakikada şarj oluyor ve özel bir altyapıya sahip. D C şarjla yüz altmış kilovatı destekliyor. Bu da onun hızlı şarj olmasını sağlıyor. Aslında bir küçük handikapı daha var. Duvar tipi şarj etmek istediğinizde on bir kilovatı destekliyor. Henüz yirmi iki kilovatı destekleyemiyor. O da ilerleyen günlerde halledilecek. Şöyle arkaya doğru bakacak olursak da arka tasarımını nasıl buldunuz? Ben böyle şimdi dediğim gibi yepyeni bir silüeti var Peugeot modellerinin. dört yüz sekizi de biliyorsunuz. Arkadan baktığımda dört yüz sekizin böyle gerçekten S U V'ye evrilmiş formu gibi de geliyor bana. Daha böyle hani yükselmiş. Şık ya, kendine has bir tarzı var kesinlikle. Ben çok beğeniyorum ama göreceli. Lütfen siz de yorumlara yazın. Ne düşünüyorsunuz? Burada da beş yüz yirmi litre büyüklüğünde bence oldukça iyi bir hacmi var ve aslında baktığınızda bir önceki nesille aynı hacmi korumuş arkadaşlar. Bu çok değerli. Çünkü bu araçta batarya var ve elektrikli bataryalar biliyorsunuz çok yer kaplıyor ve genelde bagaj hacminden yiyor. Ama işte bu özel platformda aracın tabanına yerleştirildiği için bataryalar bagajdan yememiş ve bir önceki nesille aynı boyutunu korumuş. Özetle dış tasarımla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Önde aslan dişli gündüz farları, arkada da aslan pençeli farları artık Peugeot'un ikonik bir imzası oldu ve bence hem ayırt ediliyor hem de göze çok hoş geliyor. Hemen gelin arka kısma da bakalım. Arka kısım önemli çünkü dediğim gibi bu fastback eğimli tarzından dolayı çok konuşuldu. Biraz tozlu topraktayız, kusura bakmayın, lansman halleri zaman da dar. Gördüğünüz gibi içerideyim ve inanılmaz e, beklentinin üzerinde rahat bir arka hacim var. Bu arada koltuklar, ön koltuklar manuel. Aslında elektrikli bir araçta ve üst donanımda şahsen mutlaka elektrikli bir e, koltuk isterdim. Sen ne düşünüyorsun Emre?
Haklısın.
<laughs> E, ama şu anki iyi yönü e, Emre nasıl ayarladıysa kendine o şekilde duruyor. Bakar mısınız diz mesafeme ne kadar rahat? Ben bayağı memnun kaldım. Baş mesafesi olarak da basık değil. Özellikle bu güzel cam tavanla panoramik açılabilir. Sunroof da diyebiliriz. Bana rahat bir yolculuk yapma imkanı sunuyor arkada. Bu arada koltukların malzemeleri de çok hoş. Şurada kumaş ve deri detaylar kullanılmış. Bunlar da içeriye ferahlık katmış diyebilirim. Bir de Şimdi şurada küçücük bir kelebek camı bile düşünmüşler, detay olarak gösteriyorum. Tüm bunların bence aracın içine olumlu katkısı var. Bu kadar sportif durup bu kadar hani derli toplu değişik bir e, tasarımın içinde bu kadar geniş alan çok bence şaşırtıcı. Açıkçası benim hoşuma gitti. Ön kısımda da ayrıca anlatacağım. Orada da yine özel detaylar var. Burada iki tane e, şarj alanı var. U S B ve bir de ortada yine on iki voltluk yine güç alanımız mevcut. Bir de havalandırmalar var ve file cepleri de görüyorsunuz. Malzeme kalitesi olarak yumuşak detaylara yer verilmiş. Elektrikli camlar ve karartılmış yine camlarımız mevcut. Özellikle arka hakkında söyleyeceklerim bunlar. Şimdi bence artık ön kısma, sürücü koltuğuna geçelim. Emre ile otelimize doğru dönüş yoluna çıkma vaktidir. Evet arkadaşlar, Peugeot üç bin sekizde sürüşe de geçtik. Tabii ki yine yanımda sevgili Emre, birlikte yine bir e, çekimdeyiz, lansmandayız.
Herkese merhaba.
Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Evet, bence kokpitten başlayalım çünkü gerçekten çok güzel, çok hoş bir kokpit bizi karşılıyor. Aslında bu modern yüzüne diğer üç yüz sekizden, dört yüz sekizden de alışkınız ama yeni üç bin sekizde benim ilk dikkatimi çeken bu bütünleşik ekran oldu şüphesiz. Hatta böyle gerçekten premium modellere de göz kırpıyor bu görüntüsüyle. Bütünleşik hem multimedya hem sürüş ekranı bir arada ve grafikleri, renkleri ve tepkiselliği de oldukça iyi. Sen ne düşünüyorsun Emre?
Özellikle ekranı çok beğendim. Kavisli, çift ekran. Hem yolu perdelemiyor hem kullanımı gayet güzel.
Bu arada Peugeot'un o kendine has altıgen formlu küçük direksiyonu da aynı kalmış arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yok. Bu birazcık tartışmalı bir konu. Kimi seviyor, kimi sevmiyor ama ben üç bin sekizde çok rahat kullanabiliyorum. Direksiyonun açısını doğru ayarladığım takdirde sürüş pozisyonuma göre zaten ekran yukarıda kalıyor, direksiyon da aşağıda kalıyor. Malzeme kalitesi ve formu açısından benim hoşuma gidiyor. Çünkü gerçekten sportif ve avuç içlerimi tam böyle hani kavruyor. Ve şehir içinde inanılmaz dinamik, sürüşlerde çok çevik. Bu arada sürüş dedim, Emre senle test etmedik. Ben dün gece sürüşte bizzat e, deneyimledim.
Hı hı.
üç bin sekizin manevra kabiliyeti harika.
Evet.
Şu çapı o kadar iyi ki.
Onu hemen söyleyeyim. on nokta altı metre dönüş çapı.
Aynen ve yani böyle dar sokaklarda, yollarda araba büyük demeyin, çok rahat bir şekilde dönüyor arkadaşlar. Evet, iç kısma dönecek olursak ilk dikkatimi çeken şu ikiye ayrılan form oldu. Baktığınızda yolcuyla ikisi arasında bir, e, şey var. Ne denir?
Evet, adeta bir separasyon var.
Separasyon var ve bu beni aslında bir kozada gibi özel kılıyor. Araçta daha bir bütünleşik oluyorum. Yan tarafta da bir salon salamanje formu var.
Evet, benim oturduğum yerde gayet ferah, geniş.
Zaten ön konsolu da iki kademeli yaptıkları için bu, e, özellikle sürücü, yolcu kısmını ekstra bir ferah kılmış.
Hı hı.
Malzemeler de çok güzel. E, hem yumuşak deri detayları hem böyle alüminyum Plaka mı denir? E, malzemeler hem, hem de aşağıda kumaş detayları yer alıyor.
Ve ön ızgaradaki tasarım detayı ambiyans aydınlatmasının e, etrafında da var.
Yani bütünleşik bir tasarım detayı var. Böyle mi Emre?
Hı hı. Sonra şöyle.
Arkadaşlar bir yandan da navigasyonu iptal ettik. Çünkü o bize uzun bir yol veriyordu.
Evet. Şuradan takip ediyoruz navigasyonu.
Aynen, <laughs> telefona ekledik. Ee, ön ızgara Emre'nin dediği gibi bütünleşik bir ön konsol ambiyans aydınlatma detayı var ve sekiz farklı renk sunuyor. Sadece şunu da küçük bir minik eleştiri, keşke arkada da olsaydı da arkada daha böyle eğlenceli renkli olsaydı diyorum.
Evet.
Ama arkanın ferahlığını da zaten söyledim. Oturuş olarak bence bir sıkıntı yok. Yine bu dijital ekranın hemen altında da şöyle başka bir dijital ekran var.
Hı hı.
Kaç on tane farklı buton var üstünde ve bu, bunu kişiselleştirebiliyorsunuz. Emre değil mi? Değiştirebiliyoruz yerlerini.
Evet, sağa sola kayıyor. Ee, eskiden altı tane seçenek veriyorlardı oraya atanacak düğme olarak. Artık on tane.
Çok güzel, çok hoş, kullanılabilir, pratik bir uygulama. Hemen bu dijital ekran, yani iToggle denilen dijital ekranın hemen yanında da vites seçicimiz, yeni modern isimli.
Hı hı.
<laughs> Çünkü bu araçlar biliyorsunuz sadece bir ileri ve bir de geri seçeneği olan araçlar, şanzıman özelliği olarak ve vites seçici diyoruz buna.
Aynen.
Ben çok seviyorum bunları. Hem yer kaplamıyor hem de şimdi böyle start stop düğmesini hemen yanına almışlar. Çok pratik buldum ben. Hatta zekice buldum. İkisi aracı çalıştırdığınızda hemen vitesinizi drive'a alıp ilerleyebilirsiniz ya da hani kapattığınızda da yine parkinge getirebilirsiniz ya da parkinge getirip kapatabilirsiniz.
Tamam.
Dolayısıyla daha işlevsel geldi. Hemen bu e, aradaki separatörün üstünde de güzel. Yine multimedyanın sesini, drive modlarınızı ayarlayabileceğiniz detaylar var. Özetle arkadaşlar kişiselleştirilmiş bir araç, sürücüyü özel kılan bir araç ve e, fonksiyonel düşünülmüş. Kolay bir şekilde araca adapte olabiliyorsunuz. Güzel olan bu. Yani ben bu koltuğa geçtikten ne kadar sonra aracı kullanmaya alışacağım? Her seferinde beynim farklı mı işleyecek diye bir şey düşünmenize gerek yok. Her şey olması gerektiği yerde. Benim için en azından.
Doğru.
Ha, bir de saklama alanlarının çok fazla olduğunu söyleyebilirim. Bu yine separatörün hemen yanında güzel böyle kapaklı bölmeler, e, yine e, kol dayamanın altı, torpido, yan cepler olsun. E, bir aile arabası, bir C S U V olduğunu ve geniş bir iç hacim olduğunu çok güzel vurguluyor. Benim gibi kalabalık bir insan için çok efektif açıkçası. Evet, gelelim teknik özelliklerine. Aracımız gerçekten çok donanımlı. Dediğim gibi şu an kullandığımız bu yüzde yüz elektrikli versiyonu iki yüz on beygir gücünde. Torku kaçtı?
Torku üç yüz kırk üç Newton metre.
Evet, elektrikli araçlar çünkü torku yüksek oluyor. Hızlanmaları daha seri oluyor. sıfır yüz kilometre hızlanmasını ise
sekiz nokta yedi saniyede tamamlıyor. Maksimum hızı ise saatte yüz yetmiş kilometre.
Seri bir araba arkadaşlar. Drive modlarımız da var. Hani, e, şu an ben şehir içinde normal modda kullanıyorum ama dilerseniz Eco ve Sport moduna da alabilirsiniz. Direksiyonun üzerindeki kulakçıkları ise hani, e, manuel zannedip de hani vites arttırmaya, küçültmeye çalışmayın. Elektrikli araçlardaki rejenerasyon özelliği bu. Yani ne demek oluyor? Buradaki, e, kulakçıkları kullanarak, e, frenleme derecenizi arttırabilir ya da düşürebilirsiniz. Bu da yeniden enerjiyi geri kazanmanıza fayda sağlıyor ve bataryanızın daha uzun olmasını, daha uzun menzil kullanmanızı dur kalk trafikte sağlıyor ve zaten ortalamada da beş yüz yirmi beş kilometreye kadar menzil imkanı var kullandığım aracın.
Evet.
Yani bu sizin ihtiyacınıza göre dilerseniz elektrikli, dilerseniz de mild hybrid kırk sekiz volt elektrikli versiyonunu tercih edebilirsiniz. Evet, şimdi otoban sürüşüne geçtik. Az önce daha böyle küçük köy yollarında hız sınırının olduğu yerlerde kullanmıştık. Otobanda şu an seksen yedi doksan kilometre hızla gidiyorum ve hatta biraz daha arttırmak istiyorum. Yani gerçekten size sessiz bir sürüş imkanı araç sunuyor. Ama yüz onlu kilometrelere çıktığınızda çok hafif bir rüzgar sesi alıyor.
Doğru.
Beni lastik rahatsız etmedi. Zaten elektrikli araçlara özel üretilmiş lastiği var.
Hı hı.
Bu hem performansını, hem yakıt tüketimini, menzili, hem de bu konfor özellikleri için özel üretilmiş.
Hı hı.
Aynı zamanda da süspansiyonunu da ben beğendim. Emre bir tık sert olduğunu söyledi. Özellikle frenlemede hani tepkisini gösteriyor ama bir dinamizm ve çeviklik katıyor.
Evet.
Öyle pat pat da sizi sağa sola vurmuyor.
Doğru. Doğru.
Özellikle kasislerden geçtik. Burada da böyle çok fazla vardı köy yollarında. İnanın çok sarsılmadım. Yani ben o tarafta rahattım en azından.
Hı hı.
Ee, başka ne söyleyebiliriz? A D A S. A D A S güvenlik sistemleri de oldukça iyi. Ge-, geri görüş kamerasının netliği gecede başarılıydı. Zaten makyajla yenilenince düzelmişti ama şimdi yani gayet.
Doğru. Yüksek çözünürlüklü kamera var.
Aynen. Ee, A D A S'tan bahsetmişken ben, e, zaten hani böyle şerit takip, şeritte kalma ya da gö-, m, ani fren, kör nokta gibi hepsi var da şeyi sevdim, uyarı detaylarını sevdim. Çok tatlı bir tonlamayla sizi uyarıyor. Özellikle yine köylerden geçerken hız sınırı olan bölgelerde kendisi otomatik olarak levhaları okuyup böyle tatlı tatlı tonlamayla bizi uyardı. Hiç de rahatsız edici değildi, sinir bozucu hiç değildi. Benim hoşuma gitti.
Süspansiyondan bahsettik. Arkada bağımsız süspansiyon var. Bu arada elektrikli versiyon üç bin sekizde. Tabii arka koltukta da oturmak lazım. Son derece konforludur diye tahmin ediyorum.
İnşallah İstanbul'a geldiği zaman Türkiye'de satışa işte yaz aylarında sunulmaya başlandığında daha detaylı da anlatırız. Çünkü videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Biz burada sonuçta çok yeni kullanıyoruz. İlk işte yola çıktığı an bu.
Buradaki ilk izlenimlerimizi bize verilen teknik detaylarla birlikte size aktarıyoruz. Ama asıl deneyimimiz tabii ki İstanbul'da daha uzun birlikte geçirdiğimizde keşfettiğimiz özellikler olacak.
Evet. Dizel olmayacağını söyledin mi?
Söyledim, girişte söyledim Emre'cim.
Hı hı.
Çünkü elektrifikasyon se-, e, stratejisi doğrultusunda Peugeot zaten artık hep elektrikli üretime yönelecek. Konvansiyonel motorlar olsa bile hibrit, plug-in hibrit seçenekler olacağını söyleyebiliriz.
Evet.
Özetle arkadaşlar, güzel bir lansmandan sizlere veda ediyoruz. Nice'in böyle keyifli yollarında sevgili Emre ile bir videonun daha sonuna geldik. Eğer sorularınız, yorumlarınız olursa lütfen, e, aşağıya bırakın. Keyifle cevap vermeye çalışalım. Ve, e, bir kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız sevinirim. Sevgili Emre'nin de tabii ki Anamur Medya kanalına.
Teşekkürler.
E, ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Peugeot elektrikli üç bin sekizi merak eden ya da, e, almayı düşünen tanıdıklarınız varsa bu videoyu lütfen paylaşın diyorum. Bu arada artık yüz bin aboneyi aşan kocaman bir aile olduk. Tekrar size desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.